Küçük adamdan nefret etmeyin çünkü altı patları dolduruyor.
Ah, sıradaki.
Teşekkürler.
Teşekkürler mi? Teşekkürler mi? Burada dikilip şarkı söylemek ne kadar göt istiyor biliyor musun sen? Çok fazla.
Üzgünüm. Biz sadece biraz daha iri yarı birisini istiyoruz.
Small But Perfectly Formed şarkısını söyleyen birinden daha iyisini mi bulacaksınız? Kadınlar beni istiyor. Erkeklerse benim gibi olmak istiyor. Götler!
Oh, pekala.
Benimle dalga geçiyorsun değil mi?
Siktir. Bu kumarhane işi zormuş be. Ben sadece kapıları açıp gelenleri donuna kadar soyacağız sanıyordum.
Keşke.
Biliyor musun, burada çok bunaldım. Ben iş yapmaya çalışıyorum, cücelere ses sınavı yapmaya değil.
Boyca yetersiz insanlar diyelim.
Evet, ben de onu dedim zaten. Demek istediğim ne zaman adam gibi yetenekleri getireceğiz?
Hay sikeceğim. Madd Dogg.
CJ. Temizlendim be Cardo.
Bu iyi haber hemşo. Hey, ne yapacaksın? Sahnelere dönmeye hazır mısın?
Yavaş ol CJ. Adım adım, anladın mı? Neredeyse hazırım ama.
Ama ne?
Eve gitmek istiyorum CJ.
Tabii ki de Cardo, ben seni götürürüm. Evin nerede?
Konağım bebeğim.
Evet, o yeri duymuştum. Uyuşturucular, seks ve diğer pisliklerin mekanı.
<laughs> Evet, biliyor musun ama.
Evet, oraya gitmiştim. Yani televizyonda görmüştüm.
Tabii.
Fena mekan.
Sağ ol Cardo.
Eles'e tuzak kurmak ve Sweet'i beklemek için kullanabiliriz o mekanı. İşleri hızlandıralım. Ve bu cüce oyunundan çıkalım.
Ama CJ. Hadi ama dostum.
Ne? Senin hayatını kurtardım Cardo.
Konağım yeterince büyük değil. Yalnızca 19 yatak odası var, duydun mu? Pekala, pekala. Konağıma el konuldu.
Aeres mi?
Hayır, tam olarak değil.
Kim?
Hiç kimse.
Kim Madd Dogg?
Tamam, Big Poppa.
Big Pop mı? Uyuşturucu satıcısı mı? Adamım, milyon dolarlık bir konağı aptal bir uyuşturucu satıcısına mı kaptırdın?
Biliyorsun CJ, bunlar rahatlıkla olabilir. Güçsüzdüm.
Amına kodumun malı! Şuna bak, bir adam burnuyla ne kadar rüzgar oluşturabilir ki?
Bu benim hatam değil CJ.
Bıraksaydım da atlasaydın keşke. Benle gel, hepimiz eve geri dönüyoruz.